Elektrikler kesildi.
Evet. Şu an üç, bir, iki, üç, dört. dört tane kaynağımız var. Bir tane annemin telefonu. Bir şuradaki gösterebilir misin anne? Bir de şuradaki iki tabletimiz var. O ışık, yani dört tane ışık kaynağımız var.
Evet. Şu anda sadece ikisini kullanıyoruz. Bir telefon kameranı, kamerasınınkini, bir de yukarıda yerleştirdiğimiz.
Bir de ışığınkini. Şu an kapatsak burası dip dibe kalır.
Demir, evet, Demir e, şey olmadan önce, ya, e, neydi onun <laughs> ismi? Demir, e, karan, yani elektrikler gitmeden önce resim yapıyordu.
Karanlık olmadan önce.
E, TÜBİTAK'ın bir kitabını aldık biz. E, çizgini konuştur diye. E, bunda nasıl çizimler yapabileceğini anlatıyor.
Silgi var mı? Ben silgi bakayım.
Çok güzel.
Anne ben bir silgi arıyorum. Silgi bulmaya çalışıyorum.
Tamam, sen silgin, silgin çekmecede vardı.
Ha, silgi.
Şurada mesela hem çizimlerin tarihçesinden bahsediyor güzel bir şekilde.
Bir tane salyangoz yaptım. Onu şu iki, iki iz aldı.
Şu tarafta da var anneciğim. Bunları göstersene.
Ha, o, o başka ya. Burada da.
Orada örümcek ağı gibi bir şeyler denedi galiba.
Evet, o da önce kahve ağaç denedim.
Evet.
<laughs> Yanlış ağaçlar yaptılar.
Bunları işte baktı ve onlarla ilgili çizimler yaptı. Buraya da örnek bir çizim vermişler. Demir şu anda zaten birazcık onları çizmeye çalışıyor. Böyle.
Bir saniye ben bir geçeyim.
Burada mesela sarı şekilleri nasıl birleştirirsin, balık çizimleri, ondan sonra işte yüzler,
Bir şey söyleyeceğim anne ya.
işte bakmadan bir yüz çizin, yüz nasıl çizilir, göz nasıl çizilir falan, böyle çok güzel bir kitap. Böyle. Fiyatı da on bir lira. <laughs> Yani.
Devam edelim. Ah. Ahtapotun kolları. Yani, yani <laughs> kafasını çiziyoruz. Çok garip gözleri ya. Çok güzel.
Hmm.
Ahtapotu şuralarını hangi renge boyayayım anne?
Bilmem.
Ahtapot hangi renkte olur?
Bilmiyorum, istediğim bir renkte olabilir herhalde.
Ben pembe diyeceğim.
Olabilir.
Ya da koyu. Bence mor anne.
Bilmem. Kuru boyalarını kullan ister.
Bence mor.
Yani şeyleri mi kullanacaksın? Şeyleri.
Keçiler daha güzel gözüküyor anne.
Öyle mi?
Ya keçiler daha...
Tamam. Önce tamamını yap istersen, ondan sonra boyamaya geç.
Şimdi nasıl?
Çünkü silmen gereken bir şey olursa.
Ağzını yapmadım galiba. Aa, elektriğimiz geldi. Ha.
Ahtapot çok güzel oldu. Ahtapot.
Ağzına şey getirmedim ben, ağzına getirmeden.
Hı hı.
Yavaş yavaş şöyle koy istersen. Ay çok tedirgin oluyorum.
Neden?
Çok güzel bir çizim oldu çünkü. Şimdi boyama tekniği çok önemli değil mi anneciğim?
Kaç yıldır resim yapıyorum?
Vallahi çok uzun zamandır çiziyorsun.
iki üç yıldır.
Öyle mi?
O zaman kadar taşıyamamayı artık öğrenmişimdir. Yani çok hızlı boyamazsam.
<laughs> Evet, muhtemelen doğru diyorsun.
Neden güldün?
Ama çok güzel bir laf etti. Ondan.
Bence elektriğin git- gitmesi güzel olmuştu.
Evet.
İlkten bir benim ha, tabletim çalışmıştı. İnterneti.
Evet. Benim telefonuma bağlanmıştı çünkü.
Evet, bu iyi olmuş. Demek ki sen internetini kapatana kadar ben elde ediyorum internetten. <laughs> Tabletimden.
Hı.
Sen ayıp oldu ya.
Bilmiyorum. Olabilir. Ben de bunları mı boyayayım?
Hı hı.
Tamam.
İşin hızlı biterse... Ay şuradan bir tane mahvettim.
Yok.
Orada bir tane köy oldu.
Olsun.
Görünemez ettim onu.
Olsun, önemli değil.
Gerçekten
Böyle çok simetrik olmuyor ki zaten. Ee, bu şeyler, desenler herhalde. Bir ahtapotu yakından incelemedim ama.
kimse inceleyemedi çünkü ahtapot saldırgan.
Sadece bir kere ben Kore'ye maça gitmiştim ya.
Hı hı.
Oraya gittiğim zaman orada kurutulmuş ahtapot görmüştüm. Kore'de insanlar ahtapot yiyorlar. Biliyor musun anneciğim?
Anne, gerçek ahtapotlar saldırgan olduğundan çok yakından görülürse ölümcül olabilir.
Evet.
Ahtapotlar deniz hükümdarlığının en üst seviyelerinde.
Ha.
En üst seviyesinde katil balina var kralı anne.
Şey, şey okumuştuk değil mi? Neydi onun ismi? Ee, Okyanus diye bir kitap mı ne bakmıştık? Okyanus muydu? Evet. Orada şeydi, besin zincirinde en tepede neyi diyordu?
Kaplumbağalardı.
Ee, mavi balina mıydı işte? Katil balina mı? Onu diyordu.
Katil balina anne.
Bir de ahtapotu diyordu değil mi? Besin zincirinin tepesinde.
Ahtapot en, en yüksekte. Tek geçilemez hayvanlar anne. Katil balina, balina, köpek balıkları, megalodon. Anne bir de ne biliyor musun?
Hı hı.
Ahtapot.
Ama megalodon tarih öncesinde olan değil.
Hayır, tarih öncesinde olsa da besin zinciri en üst seviyelerinde bir şey. Ha, şu an olsa ha, en üst seviyesinde megalodon var anne.
Hmm.
Çünkü bir dişi bir bıçağı milyonlarca kat daha keskini.
Öyle mi?
Ben sana bilgi veriyorum ama sen beni un- unutuyorsun bu bilgileri hep.
Evet, anlatıyorsun bana. Demek ki bilgiyi unutmamam için sürekli tekrar etmem gerekiyor.
Mesela megalodon dünyanın en güçlü hayvanı gibi bir şeydir.
De eskiden.
Evet.
Ama bunu hatırlıyorum bunu dediğini.
Hani şu an megalodon besin zincirin en üst seviyelerinde.
Hmm.
Hani olsaydı şu an besin zincirin en üstünde olurdu.
Anneciğim çok güzel görünüyor.
Keşke bunun aynı rengi bir tane daha olsaydı ya.
Gözlerine ne renk yapacaksın?
Ben seçeyim anne, sen de o zamana kadar bununla boyarsın. Anne. Ben
Ben senin gibi şey yapabilir miyim acaba?
sadece geçirmemeye çalış. Kırmızı olur mu?
Ağzını mı?
Hayır, gözünü.
Bilmem. Sence?
Bence ağzı kırmızı olsun.
Ağzını kırmızı yap o zaman. Yap bakalım. Onu o çok büyük değil mi? Ha.
Bu büyük boyama stillerinden.
Evet, şurayı bir tek açıp şunu yapmadık.
Gözlerini beyaz da yapabiliriz. Şunu kapatsana.
Şimdi beyaz değil de benim orada bir açıklık rengi düşünüyorum. Sapsarı.
Ha, onu yapabilirsin. Evet. Efsane olur.
Bu süper açık renk anne.
<laughs> Efsane oldu.
Ondan sonra vücudunun üstünden bir parlaklık geçeyim mi?
Bilmem.
Ha o zaman çok koyulaşıyor anne.
Şurada iki tane şey yapmışım.
Anne baksana attım bir çok koyulaştı.
Evet.
Yani tehlikeli.
Evet.
O zaman şundan birazcık desen atalım. Bu o kadar sorun etmiyor.
Hmm.
Gözünde şöyle bir renk değişimi yapalım. Gözüne bak anne. Altın rengi ürettim.
Evet.
Bak altın. Bir tüye.
Öyle mi? Evet.
Biz iki saat boş boşuna uğraştık. Ben de var yardım edeyim.
Dur şey vereyim ben sana, dur.
<laughs>
Al bununla sen devam et, ben başka bir tane alayım. O çok kalın, e, şey yapabilir.
Hayır.
Bozabilir.
Hayır bozmuyor.
<clears throat> Ben de devam edeyim. Sen ötekini al. Ben inceyle yapayım. Zaten bununla yapamıyorum.
Neden ben bu... Anne ben kalın yerle buna çok iyi. Aa, o zaten olmuyor.
Bunu al.
Çok tehlikeli. Yani çok büyük boyuyor anne.
Hı hı. Bu biraz açık bir ton oldu ama.
Onların üstünden geçersin.
Zaten herhalde yo şeyde ahtapotun da her yerinin tonu aynı değildir herhalde. Ne dersin?
Aa, birazcık değişiktir güneş alan yerlere.
Olabilir. Ay ben bu arada yanları çekiyormuşum.
Bil, bi, bi.
Çizdiğim yerleri değil. Tabii ben çok uzman bir şekilde çizebiliyor muyum? Ayrı bir konu.
Ben çok uzman bir bilim adamı da değilim. Hani bir öğretmen de değilim uzman.
Evet.
Ama hani çok bir bilgi konusunda uzmanım da azıcık.
Hı hı. Evet. Burayı kaldı. Burası kaldı anneciğim.
Şöyle birazcık. Aa bak anne böyle oluyor. Sen böyle basabilirsin anne. Öyle olmuyor, öyle olmuyor.
Hı.
Sen buna basarsın, ben de basarım.
Evet.
Al anne. Tamam mı? Boyadın.
Bir tek burası kaldı.
Oya boyadıktan sonra bunun üstünden geç, ben vuruyorum. Böyle büyük yerlere bununla. En son üç katmanlı yapmamız gerekiyor.
Hmm. Göremiyorum.
Neden?
Işık vuruyor el- elinin olduğu yerden. Sen ne yapacaksın? Uçlarına mı yapacaksın bundan?
Hayır anne, hani üç katlı yapacağız anne.
Koyu renk mi basacaksın oraya?
Hani ilkten bir katmanı... Sen şu an bazı katmanları dört katmanlı olacak. Hani şuralar dört katmanlı olacak.
Hı hı.
Orada çok güneş alan bölgeleri olacak.
Evet.
Diğer yerler az güneş alan bölgeleri olacak.
Vallahi ben ressam değilim. Ben biliyorsun sporcuyum.
Sen de istediğin tek şey hani şöyle boyanan yerlere noktalar atman.
Yani
Hani onları kaplaman nokta atarak. Şöyle. Bak nokta atarak kaplayabilirsin. Hani bu renkle, bu renkle. Bu renkle böyle nokta at anne sadece.
hı.
Al anne.
Ben de buralara atayım. Ben büyük yerle yapayım anne. Ben kalın katmanı atıyorum. Tamam mı anne? Böyle üç katmanlı olacak her bölgeye.
Hı hı.
Bütün bölgelere at anne. Tamam mı? Boyanmış hani bu renkte olanları bile.
Tamam. Bence çok güzel oldu. Şuradan bir bakalım. Evet. <laughs> Aa, hem de çok sevimli gülümseyen.
Anne bu... Anne bunu şey yaparız mı?
Baksana bir daha bana doğru.
Bunu videonun başına koyar mıyız?
Koyarız.
Tam tam bittiğinde ama koyarız.
Tamam.
Buna boyayamıyorum ya, çok büyük.
Al anneciğim bunu al. Bunu al. Al.
Ha, tamam. Bu bile bana büyük geldi.
Hı hı. Gerçekten çok hoş oldu. <laughs> Harika.
Biz bunu bitirince biz bunu bitirince fotoğrafı videonun başına koyarız.
Tamam, öyle yaparız.
Video bence birazcık değişik oldu ya.
Bence de çok ilginç oldu. Karanlıkla başlayıp aydınlıkla devam eden, değil mi?
Aslında birazcık garip oldu. Elektriksiz devam ettik. Elektriksiz başladık. Elektrikle devam ettik.
Evet.
Yani şu an garip bir birleşim oldu. Aa bak güzel oldu anne birazcık.
Evet.
Mesela ben bazı yerleri kalınlaştıracağım.
Tamam.
Hani bayağı bir sert bölge al. Bak mesela bak oraları bak.
Şurayı koymamışız. Şurayı birleştirmemişiz galiba. Boynuna doğru. Hı hı.
Şimdi mürekkebini yapma zamanı.
Hmm, aşağı doğru mu yapacaksın mürekkebi yoksa yukarıya doğru mu yapacaksın?
Yani şu an bütün taraflarına göre yapmayı planlıyorum hani.
Öyle mi? Hmm.
Hani o yüzden senden yardım istiyorum.
Bu mürekkebi niçin atıyor bu ahtapot?
Hani düşmanlarından saklanmak için hani dokunulmazlar, hani yenilemezler, yani zehirli yenilmezler. Yani hani kendinden güçlü yaratıklar. Mesela Ahtapot'un ezeli düşmanı balina.
Öyle mi?
Balina. Mavi balina ya da normal balina. Hani en büyük düşmanlarından kaçmak için ahtapot salar. Yani mürekkep salar.
Evet. Sanki biraz önce kayıt dışı şey demiştin, aslan balığı gibi demiştin.
He aslan balığı. He do balon balığı, aslan balığı.
Ya da balon balığı mı demiştin, hangisi?
Balon balığı yenilmezler sırasında. Hani onu yersen ha o kadar değil.
Besin zincirinin tepesinde yani.
Sadece yenmiyor. Hani zehirli de.
Öyle mi?
Aslan balığı da dokunulmazdı. Yuttuğun anda direkt zehirlenirsin.
Anladım.
Hani çünkü dikenli her neye batarsa direkt zehirler. Ve bunun tek bir çözümü var. Direkt hastaneye.
Öyle mi?
Hatta şöyle düşünelim hani mürekkebe. Hani mürekkep göremiyor, hani sis gibi düşün, hani sipsiyah bir sis gibi düşünün onu.
Evet.
Hani mürekkebi saldığı anda görünmüyor kendisi.
Evet.
O zaman azıcık yardım edebilir misin? O zaman da düşmandan kaçabiliyor.
Ne renkle yardım edeyim? Bununla mı?
Şu an bu renkle. Şu an ikimiz de bu renkle boyayacağız.
Renkleri birbirine çok yakın.
İşte birbirlerine karışacak çünkü bunun tonu bayağı garip. Hani çok garip bir tonu var. Hani dünya çok garip bir tonu olduğundan dolayı ben yeni tonu atacağım, sen onu tam...
Evet.
Şimdi burası olmuş anne. Şimdi buralara atacaksın.
Uygun mu?
Şurası birazcık kayboldu. Tam yeter.
Etrafına da çizmeyi düşünüyor musun buralarına falan da?
Ee, şu an yeterli bu kadar. Hani ha bir de hepsiyle alakalı bir resim çizeceğim.
Evet. Bu mürekkebin arkasına saklanıyor mu acaba mürekkebi attığında? Gizlenme durumu olabilir mi sence?
Hayır, hani bu mürekkebi atması için hani yenilgiye uğraması gerekiyor anne.
Acaba?
Buna saldıracaksın. Ben de siyah ton atacağım.
Tamam. Bu tonlama mı oluyor anneciğim?
Evet, en sonunda anne, hani en sonunda şu an sana siyah verdiğimde o siyah bastır diye anne.
Öyle mi?
Ha siyah bastırmamız gerekiyor.
Bu şu an ton atıyorum, değil mi? Kitapta da tonlamayla ilgili bir şeyler vardı.
Ha bu işte tonlama seviyesi. Hani ahtapotun seviye güçleri.
Hmm. Çok büyük bir mürekkep. Kendinden büyük mürekkep atmış.
Hayır, normalde bir tane gaz gibi bir şey atıyor. Yeter anne.
Bunun suda dağıldığını mı düşüneceğiz?
Evet. Anne al.
Hı hı.
Lan.
Bunu da kapağını kapatır mısın? Bunu mu kullanacağım?
Sen siyahlayacaksın. Full siyahla. Zaten atacağımız metalik renk onu direkt mahvedecek.
Evet.
Şu an bu mürekkebi sip.
Yani izleyenler için söylüyorum, resim benim anladığım bir olay değil bu arada.
Ha resim benim, bu ailede resim benim ustalığım olan bir yerde.
<laughs> Ee, bir de teyzelerin de resim yapıyor. Baban da güzel resim yapar.
Hı hı. Ben nasıl boyamada iyiyim.
Hmm. Ben çok güzel çöp adam çizerim. <laughs>
<laughs> Ben de çöp adam çizebilirim ama çöp adam herkes çizebilir.
Evet.
O bir yetenek sayılmaz.
Evet.
Yetmiyor mu annesi ya?
Bence bu oldu mu? Ben yeter mi bu kadar yapmam?
Şimdi metalik renk şuraları birazcık daha siyahlarsak sen oraları siyahla. Ondan sonra benim yaptığım yer.
Bu keçeli kalemler çabuk bitiyorlar demiş değil mi?
Evet ama çok güzel de boyuyorlar. Şimdi sen burayı boyarsın anne, ben de boyayayım.
Hı? Vay canına. Aslında şu etrafını da mı çevirseydik? Efsane mi olurdu? Ne diyorsun?
E şu an göründüğümüz kadar yaptık. Hani biz hani belki bunu geliştirebiliriz.
Evet.
Şu an ilk videomuz hani metalik.
Evet. Bakayım metalik renk.
Metalik renk gümüş renk üretecek.
Öyle mi?
Güm Evet, parlatması için kullanıyorum.
Parlatacak mı onu? Evet. Güzel bir boya.
Ve metalik rengi ne kadar katman atsan da inmiyor. Bunu öyle bir şey yapmışlar.
Öyle mi? Hmm.
Ve bitti. Tamamlandı.
Şimdi o zaman o resmi böyle bir kaldır, göster bakayım.
Aa, buna da metalik atabiliyoruz.
Yok, çok atma istersen. Hı?
Bastırmazsak metalik güzel gözüküyor.
Öyle mi?
He? Metalik bastırmazsan şey oluyor hani iz olmuyor. Ama bastırırsan iz kalıyor.
Hı hı.
Ha, şu an iz kalmayan halde metalik renk basıyorum.
Ha. Evet. Tamam. Tamam.
Bayağı güzel oldu.
Tamam. Şimdi kaldır bakalım şöyle. Bir tane de yılanım var orada yanında. Evet, şöyle alalım. <laughs> Yılan da yanında. <laughs> Çok iyi oldu. Yine boyanıyor.
Şimdi bunu boyayacağız. Bu ikisini birden çekeriz tekrardan, fotoğrafı öyle koyarız.
Evet.
Bitiş fotoğrafını.
Evet. Dilinde boyadın mı?
Dili boyanık zaten sipsiyah.
Ha, evet.
Bence çok efsane oldu.
Evet. Ha, yılan sanki yılan ahtapota geliyormuş da o şey mürekkep atıyormuş gibi oldu.
Çünkü yılanlar yüzebiliyor anne.
Evet, tabii su yılanları da var.
Su yılanları, su örümcek
Acaba okyanusta yılan var mıdır?
bulabilen su, su örümceği de var.
Genelde tatlı sularda galiba onlar. Ben de çok bilmiyorum.
Su örümceği bile var.
Evet, su örümcekleri de vardı. Okumuştuk, hatırlıyorum.
Bir ahtapot, iki tane yılan, bir tane aslan balığı, bir sürü bir, bir tane yengeç, bir tane bebek yılan, bir tane dev yılan, iki tane köpek balığı, bir sürü balık, Anenistan balığı ve yer.
Tamam.
Deniz yıldızı ve yengeç.
Yengeç. Tamam.
Bence çok güzel bir resim yaptık.
Evet, sadece şu şeyler çok korkunçlar ve bunlardan çok korktum ben.
Şuralarından mı?
Evet, bir de kırmızı yaptın dişlerini.
Buralarında.
Gözlerinde çok korkunçlar bence.
Ama bu çok tatlı oldu ama bunda azıcık.
Tamam. Hadi bakalım. Hadi artık uyuma vaktimiz geldi. İyi geceler.
İyi geceler.
Hoşça kaldı.
Hoşça kal.